Herkese merhaba. Emine Hanım Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere buzdolabı düzenimi göstermek istiyorum. Şöyle çeşitli saklama kaplarım, meyvelerim, sebzelerim, hepsini cam kaplara koydum. Bazılarını böyle biberlerimi böyle küçük kaplara, yeşilliklerimi koydum. Bu şekilde patlıcanım ve sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarıma da bakmak isterseniz çok memnun olurum. İzlemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.